Şimdi bugün çok güzel bir gün. Etkin iletişimi öne alabileceğimiz, işte yayıncılık, duyurularımız, sosyal medyadan bir iş yapıyorsak ya da yaptığımız işi sosyal medyada artık e, resmileştirmek istiyorsak açılışlarımızı bugüne değerlendirebiliriz. E, fakat bu hafta genelinde Aynur Hocam, bu süreç içinde ekinoks haritası, tutulmalara gidiyoruz. Bir dolunayımız da var. Çok fazlasıyla daha bencil davranabilme riskimiz var. Ben diyebiliriz artık hayat yeter, ipleri kimin eline verdiysem, memnun da değilsem, bu süreç içinde o ipi çekerek alırsam koparabilirim Aynur Hocam. Size çok ihtiyacımız var bu hafta. İlişkilerimizin sarsılabileceği, ee, özellikle bakın sonbahar ekinoks haritasında e, evlilik kurumlarının zarar görebileceği bir süreçteyiz. Resmiyete dökülmeyen bir ilişkiniz varsa, e, işte çoluk çocuk da yoksa e, biraz kendi hayatınıza bakın diyelim artık, değil mi Aynur Hocam? Ama resmi bir kurumdaysak, çocuklarımız da varsa e, o ipleri çekerken lütfen her birimiz dikkatli olun diyorum. O ipi elimizde tuttuğumuz gibi kalabilir. E, birazcık daha politik davranmak, e, Mars terazide, e, insancıl da bir burçta, e, biraz daha ben derken dilimizi ölçülü kullanmamız gereken bir zaman. Süper dolunay enerjisindeyiz sevgili dostlar. Ayın dünyaya en yakın geçiş pozisyonu. Az önce söyledik, kesildi. Evet, göksel şölen olarak çok güzel. Ay böyle yakalayabileceğimiz, başımıza düşecek pozisyonda sanki. Ama o ay başımıza duygularımızı yıkarak düşmesin. Ee, hani çünkü çok fazlasıyla hem psikolojik hem fizyolojik olarak etkileneceğiz bu süreç içinde. Her birimiz harita kontağımızın vaadine göre. Ee, özellikle kişisel gezegenlerinizi biliyorsanız bir, dört, yedi, onuncu evleriniz aktifse sevgili dostlar, tutulmalarda, dolunaylarda, yeni aylarda ve kişisel bir gezegeniniz de varsa e, etki alan, özellikle bu dolunayda iki derece ile on derece arasında haritalarınıza bakınız, stratejik davranınız, krizleri kendimize fırsata çevirelim diyorum Aynur Hocam. Bugün iletişim içinde olmak için dengeli e, yeni başlangıçlar yapmak adına fazlasıyla destekliyiz. Haftayı gün gün bahsedersem çok uzayabilir belki Aynur Hocam ama yarına dikkat edelim diyorum. Çok estetik dokunuşlar, kişisel bakım e, için uygun değiliz. E, bayanların olduğu bir yerde onu söyleyeyim. Benim de yayınlarımda soruyorlar Aynur Hocam ne zaman botoks yaptırabiliriz diye. E, bu hafta estetik dokunuşlarımıza dikkat edelim, alışverişlerimize diyorum. Ayrıca bağışıklığımıza da çok dikkat edelim. Bakın salgın hastalık riskimiz E, yüksek olabilir, yüksek seyredebilir. Yaşlılarımızı korumaya özen gösterelim. Çünkü bu süreçte yaşlılarımızın da ateşli hastalık riskinin de yüksek seyredebileceği bir dönem. Çocuklarımız okula gidip geliyor. Bağışıklığına, beden ve ruh sağlığına da ekstra olarak dikkat edelim diyorum. E, Plüto, Child ve Niobe ile çalışıyor. Çocuklarımızın psikolojisini bozmayalım. Hocam e, sizin yaptığınız e, meslek çok kıymetli bir meslek ve e, İbn Sina'nın bir e, testi var ya, iki kuzuyu aynı kafese koyuyorlar, aynı şartlarda besliyorlar. Biri kurt görüyor, işte aylar sonra bakıldığında e, kurt görenin, şimdi niye bu konuya girdim? Bu süreç içinde e, şimdi her birimizde bakın e, ailelerimizden getirdiğimiz bazı genetik kodlamalarımız var. Şimdi çocuklar bizim kaygılarımızı görüyorlar, endişelerimizi görüyorlar. Her birimizde bir geçim sıkıntısı var malum hayat şartları gereği. E, ailelerimizde, e, karı koca ilişkilerimizde, eş ilişkilerimizde de sarsıntılar yaşayabileceğimiz bir dönemde olduğumuz için biz çocuklarımızın, o onlar bizim kuzumuzsa, kapadığımız kafesin önündeki gördükleri bizsek, lütfen bizler bireysel olarak ruh ve beden sağlığımızı düzeltelim sevgili dostlar. E, buna kendimiz yapamıyorsak Aynur Hocam'dan destek alalım. E, seans alamıyorsak bile her sabah bu canlı yayınlara katılalım. Kendimize katkılar ve farkındalıklar oluşturalım. Bir nesil yetiştiriyoruz ve e, hocam bakıyorum bazen onlar mı şanslı, biz mi şanslıyız? Evet, her şeyleri var belki şu anki çocukların ama maalesef e, boşanmalar çok arttı biliyorsunuz. Eskiden işte hani bir e, kadının evliliğiyle şu andaki kadınların evliliği bir değil. Çok daha fazla ben diyoruz ve ilişkilerimizi de bu atmosferin çok sarsacak olması, ben bunu çok önemsiyorum. Her birimizin farkındalıklarını yükseltmesi gereken, çocuklarımıza güzel örnekler, güzel kodlamalar bırakmamız gereken bir zamandayız sevgili dostlar. Farkındalıklarımızı arttıralım Aynur Hocam. Evet, e, kimimize şans, kimimize e, bereket getirirken her birimizin sonuçta bir harita vaadi var, e, kombinasyonlarımız var. E, bu transitler de gelip buraya notayı basıyor. E, birazcık kazaya da açık olabiliriz. Sormak istedikleriniz var mıdır hocam? Şimdi mesela deniliyor ki çünkü Juno-Venüs birlikteliği, hani evlilikler olabilir. Evet, bakın çocuk sahibi olmak isteyenleri de çok fazlasıyla destekleyen bir göksel kombinasyon. Okey. E, yeni ilişkileri de destekliyor ama o Venüs-Uranüs karesini lütfen göz ardı etmeyiniz. Olmayacak şeyleri de oldurmak için uğraşmayınız bekar arkadaşlarımız. E, lütfen güzel analizler yapınız hayatınız için. E, daha sonrasında çalkantılı bir e, süreçle karşılaşabilirsiniz. Hocam ben bu kız ne zaman e, yayın açsam, sizle beraber olsam geliyor. Siz köpekleri çok seviyorsunuz ya. Hep beni çekiliyor buradan bu kızımız. Sizi görmek istiyor. <laughs> Sesinizi duyma geliyor böyle. Hep dikkat ediyorum. Sizle yayın yaparken ya paçamda ya saçımda çekiliyor beni.
E, bu süreç içinde hocam zaten on sekiz aylık süreçte e, ay düğümleri terazi koç aksında, demek ki ikili ilişkiler, ben sen dengesini kurmak bizler için çok önemli olacak. E, yeni bir ben atölyesine ben de varım. E, katılmak istiyorum. Çünkü gerçekten bakın e, hocam yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altıda Uranüs İkizler Burcu'na geçtiğinde, şimdi Boğa'da bak toprak ne kadar değerlendi. Gayrimenkul, emlak fiyatları, gıda, her şeyin fiyatı ortada. E şimdi Merkür'se o zaman iletişim, bilgi çok daha değerli olacak. Bilgiye ulaşmak kıymetli ve ekstra masraflı olacak. Ee, hani bugünkü eğitim fiyatları, sizlerin yaptığı işler. O yüzden e, lütfen bilgiye önem verin, ruhunuzu güzelleştirin. İkili ilişkilerimizin çok daha fazlasıyla kaderi planda testten geçeceği dönemler diyelim Aynur Hocam. Öyle. Bugün bu haftalık açılar bunlar.
Peki.
Dolunay e, fazındayız ve tutulma öncesinde de sevgili dostlar son dolunay on dört ve yirmi sekiz Ekim'de tutulmalar, tutulma mevsimindeyiz. Lütfen e, hani haritalarınızı e, farkındalıklarınızda, hani biliyorsanız haritalarınızı ona göre davranın diyorum.
Burç burç gidecek olsan, birer cümle söyleyecek olsan bir şey söyleyebilir miydin yoksa girmeyelim mi oraya?
E, sizi uzatmazsa hocam hemen şuradan burçları, e, ben burçlardan daha çok e, Aynur Hocam biliyorsunuz e, kişilerin e, harita vaatleri çok önemli. İşte hep diyorum her ikizler evlenmiyor, her yengeç parayı bulmuyor, her oğlak yurt dışına ya da yaylar seyahatlere gitmiyor. E, genelleme yapıyoruz tabii ki burada. E, bu hafta genelinde de hemen şöyle bir e, önüme açayım Aynur Hocam.
Bu arada danışmanlık almak isteyenler Tuğba San Sun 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 Tuğba Akademi'yi takip edecek, oradan yazacak. Tuğba Hanım haritama bakabilir mi demiş. Evet, danışmanlık veriyor, danışmanlık hizmeti veriyor.
Evet.
Oradan yazabilirsiniz. Evet, devam ediyorum.
E, sevgili hocam o yüzden hani böyle çok e, burç burç yapmıyorum ama yap, yapalım derseniz e, şimdi özellikle bakın e, Koç burçları bu süreç içinde bir e, sağlığınıza ekstra olarak dikkat ediniz. E, Mars terazi seyri, e, Güneş terazi seyri, hani ortaklıklar, ikili ilişkiler, e, evlilikler bu süreçte gündemde olabilir. Bakın yedinci ev hem aynı zamanda kaderi plandaki ortaklarımızı anlatırken e, açık düşmanlarımızı da anlatır. E, bu süreçte biraz daha belki politik davranmak, e, Eğriyi doğruyu ayırt etmek, ikili ilişkilerimizde yaşanabilecek e, hem krizleri olabilir ama eşiniz, e, iş ortağınızla olan ilişkilerinize odaklanmanız gibi bir süreç sizleri bekleyebilir. Ee, sevgili boğa burçlarına geçelim o zaman. Hocam belki beslenme, sağlık konusunda değişimler kendilerine e, yapabilirler bu süreç içinde. E, öte yandan da aşk hayatlarında da ilişkilerinde de olumlu etkileşimler olabilir. Nasipleri, talipleri de bu sürede artabilir. Fakat partnerleriyle de yanlış anlaşılmalara fazlasıyla da açık olurken adeta böyle biraz kendilerini kandırılmış hissiyatında da e, hissedebilirler. Sevgili ikiz, kısa kısa geçiyorum hocam. Sevgili ikizler burçları da bu süreç içinde e, hani karşı tarafla ikili ilişkilerinizde daha dengeli, daha uyumlu bir e, süreç içinde olabilirsiniz. Çocukları biraz daha ikizler merkeze alıyorlar. Artı e, bu süreç içinde ebeveyn olma hayalini kuran, isteyen, hani böyle dualar eden ikizler burçlarının da bir e, hani çocuk müjdesi de hayatlarında olabilir. E, ev, aile içi konularda bazı krizler de getirebilir. E, buradaki krizleri büyütmüyoruz. Lütfen ev kazalarına karşı, e, aile içi anlaşmazlıklara e, karşı da ekstra olarak dikkatli olunuz. Sevgili yengeç burçlarına da geldiğimizde hocam, e, bakın yeni bir eğitime başlayabilirsiniz bu süreç içinde. E, hayatınızı yeniden yapılandırabileceğiniz, yarım bıraktığınız eğitimlerinize dönebilirsiniz. Evet, zihniniz çok aktif, o, net olmayabilir. Çünkü Güneş-Neptün karşıtlığını da yaşadınız. Bu süreçte yeni e, kararlar, yeni fikirler alırken de lütfen e, dikkatli olunuz. Yanılma riskiniz de fazlasıyla yüksek olabilir ama aile içinde uyumu yakalamak, aile birliğini bir araya toplamak, e, hani yuvanız, aileniz, kökleriniz çok daha fazlasıyla ön planda olacak gibi duruyor. Sevgili aslan burçlarına geçelim. Ee, sevgili aslan burçları, evet, dolandırılma, aldanma, e, para konularında, iş yatırımları konularında yanıltılma gibi durumlar hayatınızda olabilir. Gelir gider dengenizi iyi sağlamanız gereken bir dönemdesiniz. Birazcık daha zihinsel anlamda belki stratejik davranmak size bu süreç içinde daha kar getirebilir. E, iş ortamlarınızda, hayatınızla ilgili yeni projeler yapmak zamanındasınız. Fakat e, biraz hani ben deme riskiniz yüksek, ben demeyi de kontrollü. Ben ve sen arasındaki dengeyi lütfen özenli ve dikkatli e, kullanınız bu süreç içinde. Evet sevgili Başak Burçları, eğitim sormuştunuz. Evet, hayatınızda yeni bir eğitimi başlatabilirsiniz. Fikirlerinizin, ideallerinizin, hayata bakış açınızın değişimde olabileceği bir dönemdeyiz. E, bu süreç içinde e, ilişkilerde egonuzu ön planda sevgili Başaklar tutmamaya özen gösterin ve çok fazlasıyla beklentiye girmek bazı hayal kırıklıkları yaşamanıza sebep olabilir ve her duyduğumuza da ben de bir yükselen Başak olarak e, inanmayalım diyorum bu süreç içinde.
E, kendimi değerimizin farkına varabileceğimiz, kendi kazanç kapılarımızı e, yaratabileceğimiz bir dönemdeyiz. Ama tabii ki şimdi ikinci ev yerleşiminde de ne var hocam çok da bilmediğimiz için burada da bir Mars varsa kontrolsüz de para çıkışı yaşayabilirsiniz e, sevgili Başak Burçları diye de etkile, e, eklemek isterim. Artı ortak gelirlerinizin daha fazlasıyla ön planda olabileceği bir sürece gidiyorsunuz. yirmi üç Ekim'e kadar da odak noktamız varlıklarımız, kazançlarımız ve öz değerimiz olabilir. Kendi değerimizin farkına varmak, kendimizi yeniden yapılandırmak adına da şanslı fırsatlar da yakalayabiliriz. Ayrıca yükselen e, Başaklar bu süreç içinde yanınızda taşıdığınız asistanlarınıza da ekstra olarak da dikkat ediniz. Arkadaşlar kapısı vesilesiyle de yeni kazanç kapıları sizlerle birlikte olabilir. Sevgili terazi burçları, e, bu süreç içinde bakın sağlık konusunda yaptırmanız gereken bir e, teşhis ya da tetkikleriniz, erteledikleriniz varsa lütfen yaptırınız. Ekstra olarak da bağışıklık sisteminizi de e, mümkün olduğunca yüksek e, tutmaya özen gösteriniz. E, bir tetkik yaptırdınız, e, bir sonuç alamadınız. Lütfen ikinci bir doktora da gözükmeyi ihmal etmeyin. Psikolojik anlamda da kurban psikolojisine girmemeniz gereken bir dönemdesiniz. E, bu arada iyi ki doğdunuz diyorum terazi burçlarına da. E, umuyorum ki beklediğiniz uyumu, dengeyi, stratejiyi hayatınızda e, artık e, üst seviyede yakalarsınız. Odak noktanız bu süreç içinde imajınız olabilir. E, öncelikle motivasyonlarınız e, arasında belki dış görünüşünüzü, görüşün, görünüşünüzü değiştirmeye de odaklanabilirsiniz. E, ama biraz daha aileyle vakit geçirmek, işlerle ilgili planlar yapma ihtiyacınız da yüksek olabilir. Sevgili akrep burçlarına geçelim hocam. Ee, şimdi sevgili akrep burçları, bakın şifa alanlarına yönelebilirsiniz. Sevgili akrepler, bu süreç içinde bilinçaltı temizliği, işte e, kolektif bilinçaltınızdan getirdikleriniz, Aynur Hocam gibi atalarınızla, köklerinizle çalışmak, hatta geçmişten e, getirdiğiniz zihinsel olarak baskıları, sıkıntıları bir çözüme ulaştırıp huzur bulmak adına çok şanslısınız. Gizli konular, sırlar hayatınızda ifşa olabilir. İkili ilişkiler e, vesilesiyle hayatınızda bazı gizli düşmanlarınızı da fark edebilirsiniz. İletişim dilinizde belki biraz daha soğuk ve ciddi bir tutum, keskin, net sınırlar çizmeniz gereken de bir dönemde olabilirsiniz. Sosyal çevrelerinize dikkat diyorum. Bazı hayal kırıklıkları, aldanma, aldatılma gibi durumlarda yaşanabilir. Sevgili yay burçları, e, şimdi bu süreç içinde e, siz de beklentilerinizi lütfen birazcık düşük tutunuz. Daha ileriki dönemde hayal kırıklığı yaşamamak adına diyorum.
ve bakın e, Güneş'in Terazi burcuna da geçmesiyle birlikte sosyal çevrenizde arkadaşlık ilişkileriniz çok daha fazlasıyla gündemde olurken hani adeta böyle aranılan isim gibi de olabilir e, hayatınızda aranılan bir isim olabilir. Davetler, organizasyonlar çok fazlasıyla hayatınızda aktif olabilir. Ama bu süreç içinde yardım kuruluşlarına gidip destek verebilirsiniz. Bu süreç e, kainatta işleyen bu zincirin halkanın içinde almak, çocuk esirgeme kurumları gibi ya da başka birinin çocuğuna da kendi çocuğunuz gibi destekler vermek hayatınızda bazı hayallerinizin gerçeğe dönüşmesine vesile olurken mucizelerde yakalamanıza sebep olabilir. Yeni hayaller, yeni hedefler zamanının. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, e, yurt dışına çıkma gibi planlarınız varsa e, bazı vize, pasaport başvurularında engellerle karşılaşmalar oluşabilir. Yabancılarla olan iletişimlerinizde lütfen temkinli davranınız. Hayal kırıklıkları, aldanmalar yaşayabilirsiniz. E, kariyer hayatınız, toplum önü duruşunuz, bakın annenizin, eşinizin ailesidir aynı zamanda. Bunlarla ilgili bazı gündemler içine girebilirsiniz. Ama kendinizi de ruhen iyi hissedeceğiniz, huzur bulabileceğiniz bir dönemdesiniz. Özellikle anneniz e, vesilesiyle kariyer, çok fazlasıyla çalışmak, geleceğe yönelik plan ve projelerinizi organize etmek iyi gelecektir diye düşünüyorum. E, iş değişikliği için belki hayatınızda yeni fırsatlarda memnun değilseniz yakalayabilirsiniz. Yeni kariyer hedefleri sizin öncelikli motivasyonunuz, yapılanma zamanı diyorum sevgili oğlaklar için. Sevgili kova burçları, e, bakın ortak gelirler, miras, nafaka, e, eş geliri, e, eşinizin cebidir aynı zamanda. Bazı e, hayal kırıklıkları, aldanmalar yaşa, yapılı, yaşanabilir. Özellikle e, internet üzerinden alışveriş yapıyorsanız bu zaman içinde aldanmalara, aldatılmalara karşı da ekstra olarak e, dikkat edin. Güvenli internet sitelerinden alışveriş yapabilirsiniz diyebilirim. Maddi konular, ortak gelirler çok daha fazlasıyla sizin için o ortada yüksek olacak. Ve e, biraz hayata bakış açınız değişebilir. Lütfen siz de sevgili kovalar bir eğitim başlatabilirsiniz. Yabancılar, uzun seyahatler çok daha fazlasıyla gündemde. Yeni eğitimlerde bakın dokuzuncu ev astrolojinin evidir. Astroloji eğitimleri de başlatabilirsiniz. Ayrıca akademik konularda e, bir tez ya da yarım bıraktığınız bir eğitim varsa da bunları tamamlama adına da şanslısınız. Bunu da lütfen iyi değerlendirin. Sevgili balık burçları, e, biraz hayatımızda e, hani doğruluktan zaten sizin empati duygunuz da çok yüksek olduğu için alma verme dengenizi lütfen e, bozmayın. Aman dikkat diyorum. Biraz e, evlilik e, kurumlarımız, ortaklıklarımızda hayal kırıklığı, aldanma, gösterilenin arkasının farklı olabileceği durumlarla karşılaşabilirsiniz. Eşinizin cebinde, ortak gelirlerinizde hareketlenme olurken miras, nafaka gibi, e, kredi çekme gibi, banka kredisi alma gibi durumlarınız da varsa e, burasıyla ilgili de bazı hareketlenmeler yaşayabilirsiniz. E, fakat biraz daha hayatın derinlerine dalmaktan e, uzak durunuz. Hani ruhsal enerjinizi yukarı yönlü tutunuz. İşte böyle e, Aynur Hocam gibi psikolojik danışmanlık, yardım almak istiyorsanız da bunu da ekstra olarak değerlendirin istiyorum. Burçlar bu kadar Aynur Hocam.
Çok teşekkürler için beni kırmadın.
Böyle hepimiz için Aynur Hocam bir değişim, bakın tutulmalar kaderi plandaki kapıların kodlamaları yeniden yazılması, açılması gibi düşününüz. Şimdi bir Nisan ayına bu yaşayacağımız ay yirmi dokuz derece Koç burcunda sevgili dostlar bir tutulma Nisan iki bin yirmi üçte. Şöyle bir dönün, altı ay önceye bakın, nelere emek verdiniz, neler oldu hayatınızda, ne gibi gelişmeler yaşadınız. Bunlarla ilgili şimdi bu son e, süper dolunayda da bunların gözle görünür olabileceği dönem. Hepimize güzellikler getirsin Aynur Hocam. Sizlerin sormak istedikleri var mıdır başka?
Evet. Harika. Bundan daha iyi nasıl olur diyeceğim.
Sesiniz kısık ya, ondan ben anlattım. Siz de söz hakkı verdiniz.
Evet. Genelde çünkü ben seni konuşturmam. Hep araya girip bir şey soruyorum. Ama bugün sessizlik.
Siz hiç konuşturmayın.
Aslında hep böyle uslu oturmam gerekiyor sen konuşurken ama hep heyecan olarak araya giriyorum. Şu nasıl, bu nasıl diye.
Çok çok geçmiş olsun Aynur Hocam size de. Ee, hani bu hafta estetik dokunuşları da soruyorsunuz. Çok uygun değil. Estetik dokunuşlar için sevgili dostlar birazcık bekleyelim. Sonra memnun kalmayabilirsiniz.
Ama dört ay içinde olabilir demiştin. Yine de dört ay içinde uygun zamanlar mı var yok?
Hocam bakın hani diyorum ya hep bireysel olarak harita vaadi farklıdır.
O ay.
Şimdi orada ben de kendime bir botoks yaptırırken ben de kırkı geçtim artık Aynur Hocam. Arada bir giriyoruz biz de yenilenmeye. Ne yapıyorum? Cupido'yu çekiyorum. İşte astroloji bilenler varsa aramızda. Uranyen prensipte kardinali işletiyorum. O Cupido'nun Mars'la Neptün'le sonuçta zehirler Neptün e, hani e, botoks alacağım. Orada gidip onun uyumlu bir açısını sizin harita vadiniz üzerinden konuşuyoruz. Şimdi mesela dün bir danışanım e, mesaj çekti, eski danışanım. Ben bu tarihte açacağım. Evet, göksel enerji sert ama oturduk haritasını tekrar bir inceledik. O davayı başlatabiliyor destekli haritası. Şans noktasını da çektik yanına. Bakalım Allah'ın izniyle inşallah güzellikler getirecektir diye düşünüyorum kendisine. Her şey hocam parmak izimiz gibi harita vadimiz de bize özel. Siz o yüzden yaptırabilirsiniz. Yine bir şey yaptıracağınızda tarihi yazarsınız, bir bakarız bakalım orada.
Ben saatlerden vakit bulamıyorum ki, kalbim istiyor ama Bedenim de istiyor, kalbim de istiyor.
Evet.
Ama bu ne olacak? En az bir ay kendini kapatacaksın.
Evet. Evet Aynur Hocam, siz kendinizi lütfen biraz bizi güzelleştiriyorsunuz ruhen. E, gözümüz de sizi görüyor. Gözümüzü de güzelleştiriyorsunuz. Neşenizi, enerjimizi yükseltiyorsunuz. Sizin de bataryanızı doldurmanız lazım. Sizin de kendinize hem tatil hem de böyle küçük dokunuşlarla sürprizler yapmanız lazım diye düşünüyorum Aynur Hocam.
Yazacağım doğru tarih için haber.
Evet, evet, evet. Doğru tarih. E, biz hepimiz hocam kendi içimizde de ben yine şöyle bir toparlayayım. E, sevgili dostlarım, biraz e, dürtüsel lütfen davranmayalım. Hayatı savaş arenasına, krize çevirmeyelim. E, kendimizi iyileştirmek için bir adım atalım, ruhsal olarak yükselmek için. E, değişim, dönüşümler ama birazcık öncü e, bu ateş elementinde nitelikleri olan bir dolunay olduğu için de güçlü. Bakın hızlı ve öfkeli olabiliriz bu süreç içinde Aynur Hocam. Koç hızlı, biraz da öfke vardır. Hızlı ve öfkeli günler bizi bekliyor. Ani tepkiler vermeyelim lütfen diye de eklemek istiyorum.
Sakin. Her sabah bir doz canlı yayınla idare edeceğiz bu durumu. Geçireceğiz birlikte beraber. Birbirimize şifa olacağız inşallah.
Size çok ihtiyacımız olacak Aynur Hocam.
Çok
İlişkiler, ilişkiler e, bizim değerimiz aynı zamanda Venüs, değerimizi de sorgulayabiliriz. Sizin güzel olumlamalarınızla enerjimizi yükselteceğiz düşünüyorum. Bakın her sabah diyorum bugünün hediyesi nedir diye siz geliyorsunuz. Bugünün hediyesi, mucizeleri bizimle olsun inşallah. Bugün bol bol yayın açın Aynur Hocam ama sesiniz nasıl olur bilmiyorum. Tabii ki kendinize ayırın.
ben e, dolu, ben tabii ki bugün seans yapamayacağım. Bir tane seans ve diğerlerini iptal ettim. Dönüşte online seanslarım vardı. Bir tanesini edemedim. Başka günü alamadık. Altıdan o da. O aralığı eve gidince direkt içimde şey sesi var. Geçen hafta da dillendirdim, yapamadım. Aa, vakit olmadı. Dolap yerleştirmek için, giyinme dolabını yerleştirmek için yayın yapsak nasıl olur? Çok konuşmasam da iş yapsak, benimle birlikte dolap yerleştirmeye var mısınız arkadaşlar?
Güzel olur hocam.
Uygun yerleştirmek için.
Bak değişik olur. Neden olmasın?
Bütün kirli çamaşırlarımı göstermeye hazırım size.
Güzel olur, güzel. Yayın açmış olursunuz. E, biz de e, en azından sizinle birlikte elimizden geldiğince hem kendi dolaplarımızı belki biz de düzenleriz. Güzel olur. Açın Aynur Hocam. Bakın gülüyorlar Aynur Hocam size. <laughs>
Gelin görün bakalım. Aynur dolabı nasıl dağıldı? Aylardır hiç ilgilenmiyor. Ev
Bugün yalnız hocam, bakın ay sınır aşımında, onu da ekleyeyim. Ay Kova burcunda ve sınır aşımında seyrine devam ediyor. Evet, hani dünya astrolojisi olarak bakarsak hocam, işte doğal afetler, eski alimlerin fırtınalar, hortumlar, yıldırımlar, sular, sıvılar olabilir. Ama duygularımı da yönettiği için benim çok duygusal köpük köpük bir ağlarken bir de gülebiliriz bugünlerde. Asi olabiliriz Ay Kova burcunda. Hayatımızdaki otoriter figürlere de lütfen çok asilik yapmayalım sevgili dostlar bu süreç içinde. Dikkatli olun. Ay sınır aşımı seyrinde. Duygularımız çabuk değişebilir. Hani bir sever bir sevmeyebiliriz. İşte kadersel ruh eşi geliniyor deniliyor hocam ama Venüs-Uranüs karesi var. Şimdi Uranyen prensipte de e, gökyüzüne sizle konuşurken de bakıyorum. Evet, Vertex, Uranüs, bunların hepsi birlikte bir aks oluşturuyor. E, kaderi planda Hibris de var burada. E, bazı ay düğümleriyle oluşturduğu as, as, e, aksta evet evlilik teklifleri, ikili ilişkilerde güzel başlangıçlar verirken tekrar hatırlatıyorum, Venüs Uranüs'e gidiyor. Hafızalarınızdan çıkmayacak ifşalar da olabilir. Sosyal çalkın, çalkantılar da olabilir. Göz ardı da etmeyiniz lütfen bunu. Böyle aynı.
Benim dolabım sosyal medyaya bomba gibi düşecek. Aynur Tümen'in dağınık dolabı.
Bu kadar çalışıyorsunuz hocam. Orası da evet dağınık kalabilir, gayet normal. Hangi ara buluyor? Bak evde değilsiniz. Kaç gündür seminerlerdesiniz.
Hafta sonu gidiyorum Gaziantep'e. Evet arkadaşlar, ben şimdi onu yirmi beş geçe uçağa alım başlayacaktı. dört dakika geçti, toparlanayım. Beraber yürüyerek de gideriz. Çok sağ ol Tuğba'cığım.
Ben teşekkür ediyorum. Değer verdiğiniz için astrolojiye, göksel ilme e, her seferinde bizi çok destekliyorsunuz. E, hani bunu da hayatınıza böyle bir yol haritası gibi kıymet, değer verip bizlere fırsat verdiğiniz için astrolojiyi doğru anlatabilmek adına teşekkür ediyorum katkılarınız için Aynur Hocam.
Ben diyorum katıldığın.
İyi uçuşlar diliyorum. Kendinize dikkat ediniz. Umuyorum ceketiniz vardır. Dediniz ya, üşüttüm uçaktaki klimadan.
Var. Bakın maskemi de aldım. Uçakta maskem de var. Öyle.
İyi günler diliyorum Aynur Hocam. Sizi çok seviyorum.
Ben
Görüşmek üzere. Salgın hastalıklara dikkat edelim hocam hepimiz. Görüşmek üzere tekrar. Hoşçakalın.